Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kadeh çizeceğiz. Bir nevi şarap bardağı diyelim. Öncelikli olarak şarap bardağımızın e, alt oturma kısmını yapmak için e, ön düzlemde bir skeç açalım. Yaklaşık olarak şöyle e, tabir edeyim. İşte şu biçiminde e, altlığımız olsun. Çapı yaklaşık olarak e, bir otuz falan vardır herhalde. Tamamen aklımdan çiziyorum şu anda. Şunun boyu iki milim olsun. Ee, şu aradaki açımız işte e, beş milime tamamlayalım artık. Evet, şöyle bir altlığımız olsun. Bunu e, döndürerek katı oluşturalım. Şu çizginin etrafında. Evet. Bu altlığımız olsun arkadaşlar. Şimdi bu altlığımıza şöyle buradan çıkan ince belli camlık olacak. on olsun. Ee, yukarı doğru şöyle tahminimce bakıyorum. Evet. seksen milimetre olsun. Evet arkadaşlar, bunu da yaptıktan sonra şimdi önemli olan en güzel yere geldik. Bardağımızın üst kısmı. Ee, bardağımızın üst kısmını yapmak için e, şuradan başlayalım. Birazcık geriye doğru alacağız. Şöyle, şöyle ya da daha güzel bir şey deneyelim. Şimdi şuradan şu şöyle bir şey olsa. Şunun uzantısı yirmi dört milim olsun. Yüksekliği de altmış olsun. Fazla büyük olmasın. Şimdi buna güzel bir radüs kuralım. Radüsümüzü on, yirmi, yirmi beş fazla gelecek. Evet. yirmi kurtarıyor. yirmi yapalım. Ee, bir de hafiften ben buna şöyle bir esneklik katmak istiyorum. Şurayı uzatıyorum. Radüsü yazıyorum. Hmm.
Buna bir beş milim diyerek şöyle bir okey diyeyim ve şunu silelim arkadaşlar. Şimdi şu tam ortasından şöyle alıyorum. Ee, budamaya girip trim'e girip şurasında kesiyorum. Evet arkadaşlar. Ee, sonrasında bu yapmış olduğum çizimleri iki milim içe doğru atıyorum. Neden? Çünkü bardağımızın et kalınlığını oluşturacağız. Sonrasında şu objeleri uzat diyerek ve şu kısmında budayarak güzel bir estetik kazandırmaya çalıştım. Ee, sonrasında eksik olan bir kısım var. Şu kısmı e, benim uzatmam gerekiyordu. Orayı da uzatıyorum. Şurasını da trimliyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak e, bardağımızın şekli şemali belli oldu. Döndürerek katı modellemeye giriyorum tekrar. Şu eksende döndürme yaptığım zaman gördüğünüz gibi güzel estetik bir bardağımız meydana çıktı. Ee, gerekli olan şu kısımlara ince bir radyüs kıralım. Şöyle olabilir. Aslında daha iyi oldu. Evet. Şöyle olabilir. Sonra şu kısma da bir radyüs kırabiliriz. Evet. Şu ince noktalara e, bir milim olacak şekilde radyüsü kırdıktan sonra bardağımız hazır arkadaşlar. Bunu isterseniz görünümlerden güzel bir metal rengi verebilirsiniz. Mesela bu olsun. Evet, bardağımız hazır. İzlediğiniz için teşekkürler.